Efendim Silivri'de olduğum için ben de bir Silivrili olarak Silivrik orman köylerini ziyaret ettiğinizden bahsediyor izleyicilerimiz. Bizim de bu diyor orman köylülere tapu durumlarımız ne durumdadır? Sayın Vekilimiz bu konuda da bize bilgi verirse diyor memnun oluruz diyorlar efendim.
Şimdi Sayalar, Danamandıra, Çayırdere köylerini ziyaret ettim. Bedeller kendilerine tebliğ ediliyor olmalı. Belki de tebligatları bitti ya da korona nedeniyle belki aksadı, sonrasında devam edecek olabilir. Onların ödemeleri 5 yılda 10 eşit taksitte olacaktı. Bu ilk ödemeler 3 ay süreyle ertelendi, onu söyleyeyim.
Evet.
Şunu söylemiştim bir de oradaki muhtarlarımıza. Ya o çalışmaları yaptıktan sonra işte dönüp Ankara'ya kanun teklifini vermiştim. Sonra o zaman da Çevre Bakanı'nı aramıştım, bilgilendirmiştim. Ben bütün çalışmalarımda ilgili bakanları ararım, bilgilendiririm. Önemli olan sorunu çözmek çünkü.
Evet.
Yani kanun teklifini verip kendi haline bırakmam onu, mutlaka takip ederim. Nitekim o zaman Çevre Bakanı da takipçi oldu. Sonuçta bir yasa çıktı. Tam dediğimiz gibi olmadı ama çıktı. Şimdi vatandaşlarımıza şunu söyledim o zaman köylerimize. Burada kritik mevzu bedeldir şimdi dedim. Bu bedel geldiği zaman bir bakın, bu sizin yine ödeyemeyeceğiniz bir rakamsa beni arayın, gelelim konuşalım. Bu konuyu Silivri İlçe Başkanımızla da konuştum. Yeni başkanımızla da konuştum. Oralara bir program yapacaktık.
Şu an sizi dinliyor efendim o da.
Gelip dinleyecektik vatandaşlarımızı ama bu koronavirüs hadisesi çıkınca gelemedik. Temasta olalım vatandaşlarımızla. Bu bedellerde bir rahatsızlık veren bir durum var ise öyle bilgiler geldi bana, bakın. Bir iki telefon geldi bana ama o zaman herkese tebligatlar gelmiş değildi. Oturup değerlendirelim, yine konuyu Ankara'ya taşırız dedim. Buradan da izleyenlere, bizi dinleyenlere sesleniyorum. Burada bir bedel sorunu varsa haberleşelim. İlçe başkanımızla temasta olun. Beni arayabilirsiniz. Oralara gelir toplantılar yaparız. Yine konunun çözümü için yollara düşeriz.